Herkesin çocukken oynadığı oyunlarla ilgili anıları mutlaka vardır. Sanal dünya, bilgisayar, cep telefonu bu oyunları maalesef yok etti. Peki bu oyunları oynayanlar neyi, ne kadar hatırlıyor?
Sağım solum saklanmayan körebe.
Ya bilye oynardı eskiler, ya çelik çomak, ya güvercin taklası veya envai çeşit oyunlar oynanırdı. Büyüklerimiz böyle büyüdü. Teknoloji hayatımıza çok şey katsa da ondan daha fazlasını aldı götürdü. Unutturdu ve yok etti. Biz de merak ettik. Eskiler neyi nasıl oynar? Ne kadar mutlu olurdu?
Şu an teknoloji çağındayız. Tabletten, bilgisayardan ve telefondan öteye gitmiyor oynadığımız oyunlar. Peki bundan önceki yıllarda teknolojinin çok yoğun olmadığı dönemlerde, doksanlı yıllarda oyunlar nasıldı? Şimdi asıl oynayanların yanındayız, onlara soracağız. Öncelikle size sormak istiyorum. Nasıl oyunlar oynadınız?
Genelde o dönemin güncel oyunları futbol, to, şey, mahalle arasında top oynamak.
Şimdi var.
Çelik çomak vardı. Değnekle alıyorduk, vuruyorduk öyle. Başka bir şey yoktu. Aynı değnekle değnek oynuyor. Çelik çomak.
Kısa bir değnek, bir de uzun değnek. İki taşı üzerine koyuyorsun. Altta boşluk kalıyor. Alttan kaldırıp vuruyorsun. Bir de havadayken vurdun mu uçuyor gidiyor ileriye. Çelik çomak ona da ileride. İki kişi, üç kişi, beş kişi kim ne kadar uzağa atabilirse onun hesabını yapıyorlardı.
O kazanıyor.
O kazanıydı. Kim ne kadar uzağa atarsa.
Yedi tola mıydı ha? Yedi tola doğrudur.
Bilya, bilya da ortaya bir çukur eşisin. Herkes kenardan o çukura düşürmeye çalışıyor. Kim düşürürse o çukura bilyayı o kazanıydı. Beş tane çukura beş tane bilye düşüren kazanıydı.
İki tane taşı şeyle koyun. Bir de ortasına değnek koyun. Uzun değneğiyle buradan kaldırıp bir tane vurup savuruyoruz. Sülü değnek.
Sülü denek.
Evet. Ee, karşıda kaleci kaleci tutacak. Kana taşı değil. Üç tane taş koyuk sırayla atayım. Yıkarsam üçünü de kazanmışım.
Peki ya birdir bire, güvercin taklasını, uzun eşeği hatırlayan var mı?
Debeleme oynadım. İpi sarıydık, şeye atıydık, deleme düğünüydü.
Saklambaç oynuyorduk. İstop oynuyorduk mesela. E mesela topu havaya atıyorduk. Kaçıyorduk mesela. Tam yere değmeden her, her birimiz bir yerde saklanıyorduk. İşte topu alan bize vurmaya çalışıyordu.
Uzun eşek. Boncuk oynardık. E, babamızın, dedemizin düğmelerini gider çalardık, koparırdık. Boncuk oynardık. Ceviz oynardık. Bakkallar ceviz alırdı. Ceviz yuvarlardık.
Vallahi her çeşit oyun oynadık. Arkadaşlar böyle ikiniz kafasını bir araya getirirdi, güvercin taklası oynardık.
O ölü taşı vardı, kabrimleri götür. Böyle eğilirler, o onun üstüne atlardı, o onun üstüne atlardı.
A- aşacaktı, aşamadı mı o aşardı, öbür gelir, aşamayan gelir eğilir onun üstüne atlarlar.
Kimisi develeme derdi, kimisi topaç derdi. O dönerdi, biz de mutlu olurduk diyenler hatırlar belki.
Seksek oynarlar, oynardı bizim dönemimizde. Çelik çomak. Eline bir sopa alırlardı. O sopayı da ya yirmi santim eninde başka bir sopa yer, yere atarlardı. Onun ucuna vururlardı. Havalandıkça ona vururlar. Ne kadar mesafe, ne kadar uzaklığa gideceğini.
Havada tekrar mı vuruyordu?
Hı hı.
Hmm.
Böyle bir kare çizilirdi.
Hı hı.
O kare çaprazlamasına işaretlenirdi. Her karenin başında bir taş korlardı. Onu zeki ve akıllıca oynayan kazanırdı.
Küçükken kız kardeşimle mesela öteki kardeşlerimle beraber beş taş oynardık. Böyle on on beş tane taşları böyle bırakırdık. Buradan ta uzakla bir metre, bir buçuk metre uzaklıktan buraya mesela kale gibi yapıyorduk. Buradan atıyorduk mesela. Ondan sonra evet. yirmi beş taşla beraber kama yapıyorduk ya. Kama. Kama şeklinde yapıp kepçe atıyorduk yani. Eskiden öyle. Sabah saat altıda kalkıyorduk mesela, maç oynuyorduk. Sabah kahvaltı yapmadan biz mahallece arkadaşlarla beraber kahvaltı yap, yapmadan akşama kadar toptan, futboldan çıkmazdık yani.
İşte böyleydi ama gelecekte nasıl olacak bilmiyoruz.